Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. Bugün bin eFootball puanı kazanabileceğimiz finaller başladı. eFootball Lig'in sonuna geldik. E-sporcular kendi aralarında e, karşılaşacaklar ve bizler de kazananı tahmin etmede bir takıma oy verdik. Şöyle bir durum var. Oy vermediyseniz oy verebilirsiniz. Saat Türkiye saatiyle on dokuz sıfır sıfıra kadar, akşam yediye kadar oy verme işlemi devam etmekte. Hatta verdiğiniz oyu da değiştirebiliyorsunuz. Baktınız oy verdiğiniz takım elendi ya da oyununu beğenmediniz, kötü oynuyor, dediniz ki bu kazanamaz. Oyunuzu değiştirebilirsiniz. Böyle bir fırsat bulunmakta. Oyuna girdiğimiz zaman da böyle bir mesaj bizleri karşılıyor. Normalde Konami canlı yayın mesajlarında bu dönem üç yüz eFootball puanı veriyordu. Bu sefer myclub parası verecek. Yapılması gereken tek şey şuradaki mavi yazıya tıklamak. Buradan izleyebilirsiniz'e tıklayacağız ve yüz myclub parasını alacağız ama myclub parasını hemen vermiyorlarmış. on yedi Haziran'dan sonra verecekler. Yani on yedi Haziran otuz bir Ağustos aralığında yüz myclub parasını hediye edeceklermiş. O sürede oyuna girdiğimiz takdirde alacağız. Ha, peki oyuna bugün giremiyorsanız da bu linki tıklamak için bu perşembeye kadar süremiz var. Ya da yedek hesaplarınız varsa perşembeye kadar bu e, oyunu hesabınızı açıp buradan bu mesajdaki linki tıklamak yeterli. Şu an biz yüz myclub parasını almak için buradan izleyebilirsiniz yazısına tıklayacağız. Ve e, gün geldiğinde on yedi Haziran tarihinde yüz myclub parası hesabımıza yatmış olacak. Sadece bu kadar. Bu linke tıklamak yeterli. Şimdi hemen çıkabiliriz. Hani mesela geri çık diyelim tekrardan. Hemen oyuna geri dönüş yapalım. Çıkamadık. Evet, şimdi çıkmaya çalışalım. Biz kendi hesabımıza bir geçiş yapalım. Tamam. Şu an bu kadar. yüz myclub parasını aldık cepte. Henüz dediğim gibi hesabımıza şimdi yatmayacak. on yedi Haziran tarihinde yatacakmış. Ve almak için de otuz bir Ağustos'a kadar da süremiz var. Hani oldu ki o dönemde giremediniz, bir, bir ay bile giremezseniz Ağustos sonuna kadar süresi var. Ha, ayrıyeten arkadaşlar, asıl önemli konuya girecek olursak bugünün en önemli konusu kazananı doğru tahmin etmek. Yani sonuçta ucunda bin eFootball puanı var. Burada kazananı tahmin etme mesajı vardı. Oy vermediysek verebiliriz. Hemen şöyle aşağıya doğru inelim. Biraz aşağılardaydı. Kaçırmazsam hemen şöyle bulayım. Eğer olur da evet, cumartesini kazanabilerek bin eFootball puanı kazanın. Bu mesajdan linke tıklayarak oy verebiliyoruz. Diyelim ki ha, verdiğimiz takım elendi ya da beğenmiyoruz futbolunu. E, değiştirebiliyoruz. Burada çok kolay bir işlemi vardı ama burada tabii Konami I D ve şifresini bilmemiz gerekiyor. Öncelikle hesabımızın Konami I D'ye bağlantısı olması lazım. Şifreyi unuttuysak da my nokta konami nokta net sitesinden e, şifremizi değiştirebiliyoruz. Buradan kazanı burada tahmin edine tıklayacağız.
Bir de ben hani turnuvayı takip etmeye çalışacağım bu akşama kadar. Elenen takımları topluluk kısmından sizlerle paylaşmaya çalışacağım elimden geldiğince. Olur da verdiğiniz takım, yani oy verdiğiniz takım elenirse oyumuzu değiştirebiliriz. Onu takip etmeye çalışacağım bugün. Ben şimdi oy vermiştim. Tekrardan oy değişikliği yapabiliyoruz. Dediğim gibi akşam yediye kadar oy değişikliği yapılabiliyor. Konami öyle demişti. on dokuz sıfıra kadar Türkiye saatiyle. Turnuva da yirmi sıfırda bitiyor. Yani turnuvanın bitmesine bir saat kala oy verme işlemi, bir saat kalana, kalana kadar oy verme işlemi devam ediyor. My Konami'de oturum açın diyeceğiz. Gelen sayfadan Konami I D ve şifresiyle giriş yapacağız. Login diyeceğiz. Buradan da şifrenizi unuttuysanız Forgotten Your Post Password'a tıkladığınızda e, şifre, mailinize link yollayacaktır. Şifrenizi oradan da değiştirebilirsiniz. Ben genelde kazanı doğru tahmin edemedim bu zamana kadar. Bakalım şanssızlığımızı kıracağız mı? Şimdi ben en son Juventus'a oy vermiştim. Juventus burada görünmekte. Fakat hani başka bir seçeneği seçip de tahmin gönder dediğimde yine değiştirecektir. En son oy verdiğimiz takım seçili olacak. Hani e, ben tabii hani Juventus'a verdim ama şimdi turnuva bir başlasın. Juventus yarı finalde başlayacak. Çeyrek finalde Barcelona Schalke eşleşiyor. E, Monaco Arsenal eşleşmesi var. Cephanelik dediği Arsenal. Türkçe'ye çeviriden dolayı öyle çevrilmiş. E, yarı finalde Juventus ve Roma doğrudan yarı finaldeler. Rakiplerini bekliyorlar. Bakalım bir maçlar oynansın. Son duruma göre de oyumuzu belki değiştiririz. Sizler kime oy verdiniz arkadaşlar ve turnuvayı izliyorsanız bugün e, lütfen yorumlarınızı da yazabilirsiniz. Önerilerinizi de bulunabilirsiniz. E, yeni gelişmeler olursa ben de karşınızda olmaya çalışacağım. Ayrıyeten ben de turnuvayı takip edeceğim. Elenen takımları topluluk kısmından hani mesajla sizlerle paylaşmaya çalışacağım. İnşallah hepimiz biliriz ve bin eFootball puanını kazanırız. yüz MyClub parası da şimdiden hayırlı olsun. Çok ihtiyacımız vardı. Keşke daha fazla olsaydı. Geçen sene atılan her gole bile veriyordu. Hani atılan gollere diyordu, kazanan ta-, seçtiğin taraf kazanırsa da şu kadar alacağım diyordu. Daha fazla kazanıyorduk ama yine de teşekkür ederim tabii ki. Hani, e, kötülemeyelim ama yüz MyClub parası hayırlı uğurlu olsun bizlere. Sizlere iyi oyunlar, iyi seyirler, hoşça kalın.